Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ben öncelikle gerçekten hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes halinden, keyfinden hoşnuttur. Dertsiz dermanınız, hani dermansız derdiniz inşallah yoktur. Ama kendi derdinize odaklanın. Kolektif açılımı bu. Uyanları siz alın, uymayanları evrene gönderin niyetleriyle dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum her şeyden önce. Ben tabii ki de kolektife niyetleniyorum ve tüm pozitif enerjimi yollayarak niyetlenmekteyim. Uyan sizin olsun, uymayan evrenin. Şöyle bir gördüğümü de aktarıyor olacağım. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Şöyle hep birlikte dinleyelim diyorum. Biraz karışık bir döngü var. Geçmişten beklediğiniz bir haber. Ay, akar. Evet, burası akar arkadaşlar. Gözyaşı ağır ağır gider. Niyet etmişsiniz. Şu konuyla ilgili niyet edilmiş. Evet, zaten yollar olarak da vermiş burası. Şimdi şöyle hesaplaşmak için gitmek istediğiniz yollarınız var ya da bu hesaplaşmanın sonlanması adına alınacak yeni kararlar var. Bugün içinde vesvese ettiğiniz konu onlardan birisi. Sonra bir defa bir yola gidiliyor. Bu yolla alakalı gerçekten inşallah yurt dışından gelir ya da ben giderim niyetleriniz olabilir. Yurt dışı bağlantılı işleriniz elbette ki olabilir. Bir kişiyle kafa kafaya veriyorsunuz. Oldukça yakınsınız. Bana kalsa partner durumu. Bir A harfi var. A ve C harfleri çıkmış. Birbirinize bir şeyler veriyorsunuz. Al gülüm ver gülüm gibi bir şey. Sen ona kalem verdin, o da sana silgi verdi. Aslında ikisi de okul araç gereci. Örnek veriyorum tabii. İşin içinde bir resmiyet var ama. Yani siz onun yardımı aldınız, siz ona yardım ettiniz. Dolayısıyla destek aldı verdi olmuş burada sadece. Şimdi bir konuyla alakalı özellikle bakın dallanmış budaklanmış bir konu var. Burada bir kök var. Bu kökte birisi buraya ayrılmış, iki kişi buraya ayrılmış. Aslında tek kişi ama iki kafada olabilir. Bir, ikinci kişi burası. Üç kişi de aynı şekilde bakın tek kişi ama iki kafada olabilir. Ne yaptı? Bir kişi, iki kişi, üç kişi. Konuyla alakalı bir de buraya ayrılmış zaten. Yani toplamda dörde savrulmuşsunuz. Dörde bölünmüşsünüz bir konuyla alakalı. Ne olacağını bilmediğiniz gibi de netleşmesi adına da zamana ihtiyacım var diyorsunuz. Bununla alakalı bir kadın görseli çıkmış. Hesaplaşma başlangıç görselleriniz var ve bu imzaya vermiş. Mahkemede olur, davada olur, dosyada olur, evrak da olur. Bunun adı bir şeydir arkadaşlar. Şimdi ne zaman ki bu dörde dağılmış olan konunuz var, sonrasında birisi sizi çok öfkelendirdiğinizi söyleyebilir mi yani? Bu dörtlüye mi öfkeleniyorsunuz? Dörtlüden üçüncü, yani dördüncü kişi sizsinizdir de üç kişiye mi öfkeleniyorsunuz bilmiyorum. Anne baba gibi gördüğüm ya da karı koca, işte ne bileyim bir ikili bir çift var orada, sizi tutuyorlar. Tutmuşlar ki hani aman dikkat et der gibi çıkmışsınız gerçekten. Daha doğrusu sizi tutuyorlar.
Şimdi şöyle, sizi tutmasına tutmuşlar da sizin artık burada net baktığım zaman bugününüzde şu bir anahtarınız var bir. Bir, iki kişi burada konuşuyorsunuz. Bir, iki kişi burasıyla konuşuyor. Ama mevzu şu. Yani ikili burada, ikili burada. Daha buradan alınan haberler bir diğerine sarkıtılacak. Burada birbirinize bilgi demeyelim, laf aldı verdiğiniz var. Aynı anahtar şurada çıkmış, anahtarın büyüğü burada çıkmış. Yani gelecek olan haberleriniz de sıraya sıraya dizilmiş. Bu şu anlamı taşır arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Bugün ayın kaçı bilemiyorum. Gerçekten tarihe bakamadım şimdi telefonuma. Perşembe günü olduğuna göre siz şimdi bu hafta belki de bayrama kadarki olan, Arife gününe kadarki olan haftada gerçekten bunun mücadelesini vereceksiniz. Verdiğiniz bilgiler başka tarafa da gideceğini bilerek verin. Eksik mi verirsiniz, kırpıp mı verirsiniz bilmiyorum. Sizden alınanların aynaları arka tarafta bir hemen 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 arka tarafa da bir bilgi aktarımıyla beraber yaşanacak bu. O yüzden bu sizi arada bırakıyor ama sonuç olarak ortada duran bir anahtar da çıkmış. Bu anahtar ne demektir biliyor musunuz? Açar, konuyu açar, işi açar, kapıyı açar, evi açar. Siz ne almak istiyorsanız bu konuyla alakalı. Bayramda konuşmalar var ve bu konuşmalar işte bayram yalnız dağılması için çok doğru bir yer değil mi? Sanki şey gibi olmuş arkadaşlar. Ne diyelim ona? Sanki böyle oh şimdi bayramda her gittiğimiz yerde gidip konuşuruz diye. İkili görüyorum, evli mutlu çocuklu görüyorum. Bence bir çift var burada. Bence bu olayların içerisinde bir de çiftten gelen destek var. Karı koca aşarsınız, karı koca halledersiniz. Bir şekilde burada bolluk bereketinizi korumaya çalıştığınızı görüyorum. Akıllı adımlar atıyorsunuz, akıllı. Yani çünkü bu insanların haberlerini, yani sizden aldıklarını başka birilerine anlatması ya da bu haberleri yayması çok da hakkı olan bir şey değil yani. Sizin hakkınıza girerler, hakkınızı yiyor diyebilirim çok net bir şekilde. Burada iki tane erkeğin çok net güç savaşı çıkmış. Çok gerçekten bedellerinizi de ödemişsiniz. Ya yeter artık dediğiniz bir dönemdesiniz. Daha ne kadar bu insanlarla böyle olmak durumundayım ki dediğiniz bir süreçmiş gibi çıkmış açıkçası. O yüzden de arkadaşlar böyle bir kadın var orada, iki tane erkek var orada. Hani yaşça da 50'li yaşlar diyebilirim, 40 yaş üstü diyebilirim, otoriter diyebilirim, akıllı olgun diyebilirim arkadaşlar. Çok böyle üniversite genci iki tane genç gibi gördüğümden değil yani. Yaş olarak tamamen yuvarladım ama bilin ki olgun. Belki 20 yaşındadır ama yaşından olgundur, o çıkmıştır net. Zaten şurada bir dua edişiniz var ki ben şurayı Mayıs ayını bir atlatayım hayırlısıyla, Haziran ayı için şunu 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 uygularım der gibisiniz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Siz birbirinizle olan bu bağınızda kimlerinizse artık bu insanlar sizin, yani üç kola bölüneceksiniz.
Çünkü onlar da kendi hallerinde anlaşamama durumu yaşayacaklar. 14 rakamını net görüyorum. S, Y harflerini net görüyorum. Mayıs ayında Samsun'un S'si, Yozgat'ın Y'si kişisiyle bir haber alma durumu var. Ayın 14'ü olması da Mayıs'ın 14'ünde şunu yaptırır mı? Yaptırır. Yani bir bağlantı kurduğum bu işte birbirleriyle ilişikmiş gibi devam ettiğim konular birbirlerinden bağımsız da olabilirler. Verdiğim tarihler ve verdiğim isimlerle ayrıca başka bir şey de yaşıyor olabilirsiniz. Ben burada sadece dediğim gibi hani aldım yürüyorum, buraya doğru devam ediyor bu enerji. Ben de hani bağlantılıymış gibi anlatıyorum. Bağımsız da olabilir arkadaşlar. Bunlar ayın 14'ü sizin için önemli. Mayıs 14'te neyse artık. Bunun dışında tabii ki de sizin arkanızdaki o birilerine laf götüren aile bireyleriniz, akraba bireyleriniz, iş ortamınız bilemedim. Siz kalıcı olursunuz, onlar istifa eder, basar giderler, öyle söyleyeyim. Çünkü özellikle Haziran ayında şöyle bir görsel çıkmış, onu söylemeden edemeyeceğim. Siz aradasınız, iki kişi bir tarafta sağda kalmış, iki kişi bir tarafta solda kalmış. Az önce bunların ikisi bir de hani yenilerini görmüşler, yenileriyle kankalar. <laughs> Vardır ya öyle sıkılınca çocuk eşya bırakır, en çok en sevdiğim oyuncak bu der, sonra bırakır. Bunlar da birbirlerinden sıkılmışlar, yeni oyuncak gibi almışlar. Yani çok çok güvenilir iki insandan bahsetmiyormuşuz zaten biz de. Sen de bunların öyle olduğunu bildiğin için belki de bu kadar uzadı ya da bu kadar direttin bazı şeylerde. Ama şunu bilesin ki sen arada kalacaksın. Özellikle Haziran ayında. Çünkü Mayıs ayında senin adına güzel gelişmeler olur açıkçası. Haziran ayında son bir imza belge gibi bir evrak görüyorum orada. Ha bu işte belki de attığınız, bilmediğiniz, bilmek istemediğiniz ya da işte artık gidişatı ne olur dediğiniz konuyla alakalıdır. Bu anlattıklarım bağımsızdı ama şu parayla alakalı belki de atacağınız bir imza. Haziran olayı var burada. Mayıs, Haziran ayında net bu durumu sağlarsınız. Haziran'ın sonu çıkmadan, yani Haziran Temmuz'a gelmeden diyebileceğim hali hazırdaki imzadan, belgeden çatışmışlığınız, fikir çatışmaları olarak değerlendirin bunu ama uyuşmadığınız ne varsa artık bakış açınızla ilgili de bir imza durumu olduğuna göre net bir şekilde şunu söylüyor burası bana. Sen burada bu imzanı atacaksın. Sen burada bu imzanı atacaksın ve aranızdaki bütün çatışmalara son vereceksin. Fikir çatışmalarına son vereceksin. Öyle de bir mutlu olacaksın ki senin için artık yeni dönem başlıyor. Sen önceden senin yerlerini sürüyorlardı. Amcandaydı yerlerin. Şimdi artık aldın üstüne. Çok büyük olay da olmadı ya da olduysa da işte az önceye kadar anlattığım kısımda ama Haziran ayında attın artık imzanı. Kendi tarlanı kendin sürersin. Kimseye de vermezsin de diyebiliriz yani burada.
Şimdi şöyle söyleyeyim, evet, giderek sıkıntılarınızın atacak olduğunuzu, işte bir kambur durumu var burada. Sıkıntıları sırtına almış, dertleriyle beraber mücadele eden bir adam görsel olarak çıktı ama Allah'tan şöyle yaptığımız zaman sıkıntılarınızı atacaksınız ama biraz zaman arkadaşlar. Kendi çevresi belli, yapacakları belli, düşüncesi belli. Hani şey, harcım, hamurum belli benim der gibisiniz. Yani katı kuralları olabilir mi bazılarının? Belki de, ama katı kuralların arasında yalan atmam da var. Hani ihanet etmem de var yani. Bunun adı katı kuralsa evet, katı kurallarınızı gardınıza almışsınız. Ben yaşadım yaşadım. Ne dost kaybederim ne de yeni bir düşman edinirim. Birazcık akıllılık aslında o. Severim ben böyle bu kafaları. Şimdi kariyer hayatınızda zaten net bir şekilde bir iki küçük bir alana hitap ediyorsunuz. Önünüz açık. Yani küçük 3-5 tane insanın bir yere açıklama yapmanız çıkmış. Dallanmış, budaklanmış ev meselenizle ilgili bir rahatlama söz konusu. Bir çatı altında duruşma söz konusu arkadaşlar. Ailede birisinin arkasında S harfini net görmekteyim burada. F harfi de çıkmış. İki kişinin boş konuşması sonrasında büyük bir para durumu. Bu paraya sanki böyle benim de umursamadım duruyordu kenarda. Vay efendim ne bileyim şöyle olabilir belki. Çünkü birazcık sizin evlilik hayatınızı da tetikleyecek ya da etkileyecek bir paraymış gibi çıkmış. Bir insanın kuyruğuydu resmen, desteklemediği için de ezik hissettiriyordu. Yok, bu kalan bir görsel. Bu kalması da şu anlama gelir. Bu insanın da arkasında kaldı. Önceden senin eşinin de senin arkanda kalıyordu. Bu sefer hep birlikte arkadaşlar inşallah sağlıkla yaşayalım. Çok yaşa demiş olabilirsiniz. Refleks, biz Türk insanıyız deriz. O yüzden arkadaşlar şimdi sizin arkanızda artık evliliğiniz yolunda açılsın kapılarınız. Ben senin daha fazla derdin olmayayım, gideyim ablan bana yardım etsin diyen bir anneniz bile olabilir, bilmiyorum. <coughs> Çok pardon. Dolayısıyla arkadaşlar burada sanki sizden kurtulmuş, karşı tarafa bu sefer yapışmış bir insan var. Bu yapışmışlık sizin hayatınızda negatif anlamlar getirmesin. Belki annenizdir, onun sorumluluğu her ay birinizde kalıyorsa artık ablanızda, annenizde ya da işte hani birisinde kalma zamanı gelmiş. Tekrar hapşuracağım. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Şimdi çatı altında konuşmalarınızı net gördüğüm için de şöyle söyleyebilirim size. Evinizin, hanenizin ortasındaki konuşmalarla alakalı rahatlayacağınız kararlar alınacak. Ben sizi burada çok net rahat görüyorum. Bu arada evlilik konusuyla ilgili de bana kalsa evli mutlu çocuklusunuz ama hadi diyelim ki işte değilsiniz öyle. Bence iki kişi karşılıklı ve gerçekten doğru kararlar alıyorlar. Yani ya çocukları için doğru kararlar alıyorlar ya kendileri için doğru kararlar alınıyor. Çünkü şöyle görüyorum. Burada ikiniz karşılıklısınız. Tepenizdeki konuşmalar sizin hanenizle ilgili ve aydınlığa doğru giden bir noktada. Bu da tamamen alınmış kararların tamamının adınıza çok hayırlı sonuçlanacağı anlamına gelmekte. Tekrar <coughs> Allah Allah.
<laughs> Çok özür diliyorum arkadaşlar. Yani işte böyle canlı yayın olunca durdurup işte devam edebileceğim bir şey de değil. Her hapşurukta durdurmak mümkün değil arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biraz işte mevsimsel bu süreçler malum. Yağmurlar, yağmurlar yani. Görebildiklerim böyle. Enerjiyi sevdim. Çatınızda rahatlamış olacaksınız. Kariyer hayatınızda önünüz açık. Gördüğüm her şey sizin olsun. Bir süredir sizde olan bir ebeveyninizin ya da aile ferdinizin artık karşı tarafa geçtiği bir döngü olduğunu görmekteyim açıkçası arkadaşlar. Ben görebildiğimi aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sabahları ayrı, akşamları ayrı bakımdayım. Dolayısıyla enerjinize sağlık. Hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Abone olup bildirimleri açtığınız takdirde yeni gelen videolarımla ilgili aslında bildirim alacaksınız. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Güzel gönlünüzün gerçekten ekmeğini yiyin isterim. Çünkü sizlerden aldığım enerjiyle ben yoluma devam edebiliyorum. İyi ki varsınız diyen, yazan, yorum yapan, izleyen, beğenen herkes aslında herkes demeyi var. Hani şu şudur diye ayırt etmek bile doğru değil. Enerjinize sağlık, bir bütün olarak benim burada beslendiğim alan sizler oluyorsunuz. O yüzden sizler de iyi ki varsınız. Sıkıntınızı, derdinizi bilmiyorum ama şunu söylemek isterim her şeyden önce. İnanın bana, ilahi adalet er geç tecelli ediyor. İlahi adalet olduğu takdirde size yapılan kötülüklerin beddua ederek karşılığını veremeyecek olduğunuzu bilin isterim. Aksine siz burada şey diyebilirsiniz. İlahi adaleti teslim etmek en doğrusu, pozitif bir enerji gönderebilirsiniz. O kişiye beddua etmek daha sonra ağzımızda tekrardan bir alışkanlığa dönüyor. Bu sefer her şeye beddua edesiniz geliyor. Hiç doğru değil. Zaten karşı taraf yaşayacak, sana yaşattığın aynısını hem de. Bir de şunu asla unutmayın isterim. Her ne yaşamışsanız, her nerede tıkalı kaldıysa sisteminiz bilmiyorum. Ama er geç o kapı açılacak. Er geç bir fırsat yakalayacaksınız. Bunun çıkış noktası mutlaka ki bulunuyor. Onu söyleyebilirim. Ve tabii ki de şunu söylemek de isterim. Güzel gönlünüzün ekmeğini yesin herkes diyorum. Hepimizin ağzından çıkan kelimeler pozitif olduğu takdirde bizim yaşayacaklarımız da olacak. Buna gönülden de inanıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.